Efendim şimdi yeni konuklarımızla birlikteyiz. Ee, yeni konuklarımızın bir tanesini zaten tanıyorsunuz. Geçen yılki yayın dönemimizden Fatih Güler bizle birlikte. Bu yıl aynı zamanda benim programımın yapımcılığını da yapıyor kendisi, sağ olsun. Çok teşekkür ederim kendisine. Ee, Fatih Güler'in yanı sıra Yusuf Özcan'la da birlikteyiz. Ee, Yusuf Özcan çok değerli bir şairimiz. Birçok şiir kitabı var.
Teşekkür ederim.
Beş tane yayınlanmış şiir kitabı, üç tane e, yayıma hazır ve yayınlanmayı bekleyen kitabı var. Aynı zamanda bestelenmiş eserleri de var. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hoş geldin Fatih, hoş bulduk. Ee, şimdi önce sizi birazcık tanıyalım. Çünkü Fatih'i zaten herkes tanıyor. Ondan sonra Fatih'in e, ekran başındaki izleyicilerimiz için yazdıklarını ben okuyacağım. Ama önce sizi tanıyalım istiyorum.
Tabii teşekkür ederim. Ben de e, misafiriniz olmaktan onur duydum.
Evet, Fatih buluşturdu e, sizle bizi.
Fatih. Tabii.
Teşekkür ederiz bu anlamda.
Ben e, kısa hayata hikayemi anlatmadan önce sizinle bu programla buluşturduğu gibi Fatih'in çok enteresandır.
Tamam.
Biz Fatih'le internet üzerinden antolojide şiirlerimiz yayınlıyordu. Oradan e, kardeşimi, e, yeğenimi tanımak e, fırsatı buldum. Fakat Fatih ile epey bir süre yazıştık biz. Fatih Güler, bana Güler e, soy ismi bir çağrışım yaptı. Epey bir zaman sürdü <laughs> yalnız. Fatih'e ben yazdım, dedim ki nerelisin, kimin oğlusun Fatih? Hiç yüz yüze gelmedik daha. Annem baban kim? Fatih meğerse benim sınıf arkadaşımın oğluymuş.
Oo, nereden nereye?
<laughs> Asım Güler o zaman Çubuk e, Halk Eğitim Müdürüydü Ankara Çubuk'ta. Ben de Yozgat'taydım, bir okul müdürüydüm. E, tesadüf.